Ozan. Ne hatırladım ben? Kimdi o adam? Şimdi yakaladım sizi.
Jülide hatırlarsa yanarız. Her şey senin yaptığın ortaya çıkar. Bütün planlarımız alt üst olur. Ben de seni kaybederim.
Anneciğim, sen merak etme. O kadar kolay değil. Kadın çok kötü durumda.
Peki Aslım? O Aslım ne olacak? Evliliğine yerleşmiş bir güzel. Ozan'la da barışırlar yakında. Oğlum, kadın hatırlamasa ne? Mutlu Mesut aynı evin içinde yaşadıktan sonra ne anladık biz senin intikamından? Oğlum, bak o Jülide benim, Ozan da senin hayatını mahvetti. Baban yanımızda. Yanımızda ama adam ölüm döşeğinde yaşıyor. Allah'ım! Ya bu kadın yaptıklarının acısını çekmezse vallahi gözüm açık gideceğim. Oğlum ne olur bir şeyler yap. Ne olur bir şeyler yap. Jülide yüzünden bir de seni kaybedemem. Lütfen bir şeyler yap.
Tamam anneciğim, söz yapacağım. Sen merak etme. Sakin ol. Beni de kaybetmeyeceksin, merak etme. Bir şey yok, gel. Tamam.
Ben göstereceğim size.
Hatırlıyorum. O çocuğu takip etmiştim ben. Telefonumu unutmuşum ya. Akıl mı kaldı? Buradan sağa dönmüştüm. Demek gizli gizli burada buluşuyorsunuz.
O Jülide hayatımızı çaldı bizden. Babanı çaldı. Onlar mutlu mesut o gösterişli hayatlarını yaşarlarken ben hep onları uzaktan izlemek zorunda kaldım.
Oğlum hadi önünü kapatalım.
Aşkım, harika bir yılbaşı olacak.
Yaşasın. Hadi gidelim.
Onları mahvedeceksin, tamam mı? Onları bitireceksin. Söz ver bana. Birini mi bekliyordun?
Hayır.
Jülide.